Mübarek Ramazan ayı yaklaşırken Karatepe kasabasında et fiyatları artmaya devam ederken vatandaşlar Türkmen Uydu Televizyonu aracılığıyla şikayetlerini dile getirdi.
Diyale'de et fiyatı hala yüksek fiyatta devam ediyor. Diyale'ye bağlı olan Karatepe kasabasında et fiyatları on yedi bin on sekiz binde sürekli. Eti de sadece zengin insanlar alıyor. Fakir ve yoksul insanlar ise alabilmiyor. Kasaba vatandaşları ise şikayette bulundu.
Valla memnunum Kanal Türkmanya'dan. Geldi bu koyru seleşe alamın milletin şeyini çıkardırıq, humunu çıkardırıq. Biz taban eti indiye kadar on yedi'di. Sorduk, dün ben sordum on yedi bin Kartepe'de. on yedi bin, dile etendi, etendi hanı. Yani yoktu, bir şey enmeyip. İkinci şey, gelsen gaz, mamel gaz malı hatta Kartepe'de açıldı. Bu üç ayda Kartepe'de açtım, mamel gaz malı indiye kadar yedi bine veriliyordu. Evvel İzan'dan gelirdi, Kızılabat'ıydı, bilmem Hanekin'iydi, Şaraban'ıydı, yedi bin haklarıydı. Zaten indi gaz yoktu. beş dakika Kartepe içine girdi, dahil içine girdi. Hatta buradaydı gazxana, yedi bindi. Yani her bir şey bahadı. Kartepe'de her bir şey bahadı. Kimse yoktu tut sözün. Yani bilmirik, bilmirik kime, kime gider, kime şey eder, vallahi biz de bilmirik. Hayır kalmışık dedim.
نشكر القناة العراقية التركمانية زارتنا اليوم للمحلات مالاتنا، محلات
Önceden hoş geldiniz Türkmen kanalı. Biz bir konumuz var, o da et fiyatları. Eti sadece görüyoruz, alabilmiyoruz. Ben konuşan üç aydı eti görmemişim evde. Sadece çarşılarda görüyoruz.
الأكل كله غالي، يعني عندك اللحم بعشرين ألف والله ما نقدر نشتري. والله أنا لا حاكيكم صار ثلاثة أشهر ما ماكل ولا شايف اللحم بعينه، شو بالسوق بس ما أقدر أشتري.
Ramazan ayı yaklaşıyor ve herkes çarşıların istikrarını bekliyor.
Dile et, et han et. Fakir Allah معروف fakir Allah ما. Fakir Allah et yiyip, dile şehir الخير, شهر الطاعة, هان شهر الخير. E biraz bu etandır alamçı, biraz alem bu, bu Ramazan خير, Ramazan aslı خير, şey o sistemimize, şey etse alem. Fakir adam bu Ramazan ne niyesi? Bu bilmiyorum والله العظيم sen şimdi neyse bu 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 değil, bu şey Allah. Allah. on yedi yerde, on altı yerde, ya ama çok gün vallahi العظيم بالله الكريم komşumuz ya yok dese garip adam. Dedi عمي والله العظيم صار شهرين ما ماكل لحم. Dedi شهرين يا عم الله الله يا عم الله لهم قبل etmez. Allah ما عنص فاقله. والله.
Diğer